Kemal bir grup kalktı. Üstten sar bacanak. Üstten sarabiliyorsan üstten sar.
Kardeş ben alttan yukarı sağa doğru yanladım. Zaten kendi aşağı doğru dökeyim diye yükseldim ben üzeri yukarı doğru. Yukarı doğru tırmanıyorum ben yavaş yavaş.
Tırman o. Uç tarafa kondu. Beni görürsen tarif ederim seni.
Biz evin üst tarafı var ya dere. Onun oradayız bak, karşı yana karşı karşıyayız.
Yavrum almayacağım. Kemal beni görüyor musun?
Aşağıda seni gördüm Üzeyir.
Ha buradayım bacanak, bak bak.
Seni görüyorum seni. Keklikler ne tarafa sardı bacanak?
Önümde.
Olduğun yerden dümdüz gel, dağın tepesinde ben de alttan gireceğim. Uç var ya uç. Ucu varıp yukarı sardı.
Biraz daha mı yükseleyim yani?
Yükselme, olduğun gibi gel. Olduğun gibi dümdüz.
Tamam.
Ben de alttan gireceğim, tamam mı? Sen biraz daha yanaş.
Baba. Kemal abi.
Kalktı devamı. Şu kayanın üstündeki.
Keklik, keklik, keklik.
Kemal. Kemal.
Size doğru geliyorlar.
Bir dünya, bir dünya. Yüz tane kalktı.
Alt sincana iniyorlar. Anam ne kadar kalabalık lan o.
Ver hele ver.
Duyuyor.
Kardeş, kardeş elli tane var, elli tane.
Dur kapattım.
Kemal.
Yusuf bekleyin bekleyin. Biz de gerek bacana hep sincana doldu.
Tamam karşılıklı. Kemal oradan in, dikkatli, bir dünya var. Sar.
Şş. Buraya gel. Önümden geliyor.
Kemal abi sana doğru geliyor. Aa baba baba. Şu. Şş. Kemal abi çağırayım az bu yanına. Kemal abi az bu yanına doğru sar. Düştü gördüm abi.
Kemal abi önündeyiz de.
Önündeyiz. Kemal abi düşeni aldın mı?
Ali.
Efendim?
Ben aldım bir tane oğlum.
Tamam abi. Görmediysen alacaktım da.
He. Aldım aldım.
Aa buradan bir dünya kalktı.
Avruya gitti Salih. Siz bacana hep önümden kalktı ya.
Hep benim ağa buradan kalktı. Köpekler kaldır diye.
Kimin önünde bak?
Buradan kalktı.
Kalkmadı bacana, ben yukarıdaydım.
Ben, ben oğlum aşağıdaydım.
Tamam, aha oraya gitti.
Beti önümde Ferma da.
Hangisi? Beti mi?
He Beti tam önümde. Yürüyor şimdi. Gideyim yanına.
Geliyorum. Tam neredesin?
Kalktı abi. Aferin Beti.
Bizo geliyor.
Geliyor.
Elini severim. Bırak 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 bırak. Aldım bırak.